Geldi işte.
Gelirse gelsin.
Ateş.
Ateş!
O mu o?
Ateş! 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 Ateş konuşmamız lazım.
Senin ne işin var burada Lara?
Ne arıyorsun sen burada ya?
Ateş yalnız konuşmamız lazım. Gönder şunu.
Ne diyor bu be?
Ateş çok önemli. Gönder şunu.
Bana bak şunlu bunlu konuşma zaten canım burnumda.
Ne istiyorsun söyle.
Ya babamla ilgili.
Ne anlatacaksın anlat hadi.
Babam otelden hard disk çalmış. Babama satmaya hazırlanıyormuş ama babam şu an burada yok. O da başkasını satmakla tehdit ediyormuş. Yani o hard disk başkasının eline geçerse babamın sonu olur.
Yalan konuşuyorsun sen.
Ya hayır ciddiyim.
Bak eğer bir oyun çeviriyorsan var ya.
Ateş! Ha, şimdi anlarım telefonlarını niye açmıyorsun.
Ne oldu oğlum?
Birader, senin çok acil eve gitmen lazım. Durumlar karışık.
Demeyelim Faryalı. Demeyelim Aslı'ma. Ha? Hem öğrenip de ne yapacak? Ha? Bu yaştan sonra ne olacak? Yapma Faryalı. Ha? Yapma. Yani bu yaşa kadar öğrenmeden yaşadı benim kızım. Ha? Ona ne faydası olacak ki? Ortada ne anası kalmış ne de babası. Aramamışlar, sormamışlar. Bilecek de sadece üzülecek.
Olmaz kaptan öyle şey. Hakkımız yok buna.
Çocuk o da. Korumak lazım be Faryalı. Ha? Ya derse ki her bir şey yalanmış hayatımda.
Yalansa yalan. Kızı bu şüpheyle yaşatmak doğru mu? Doğru mu?
Ya tükürürse suratıma?
Ya tükürür mü? Asım senin kızın öyle bir kız mı? Tükürür mü Aslı?
Ya derse ki sen benim hayatımı çaldın. Beni kandırdın.
O kadar anlayışsız kız mı Aslı? Ha kaptan? Ya sonunda eğrisini doğrusunu ayırt eder. Öyle değil mi?
Doğru.
Benim Aslım merhametlidir.
E o zaman güveneceksin kızına. Hiçbirimizin hakkı yok onun adına karar vermeye.
Ben diyemem. Yok, ben diyemem ona.
Dersin.
Ben diyemem.
Dersin kaptan babasısın sen. Dersin.
Sen de.
Olmaz öyle şey.
Yalvarırım Faryalı. Ha? Yalvarırım. Seni ben kadar sever. Konuş onunla. Baban seni çok sevmişti. Ne yapmışsa senin için yapmış de. Ha? Faryalı. Düşman olmasın bana Aslım. Öyle konuş onunla. Allah aşkına. Yaparsan sen yaparsın ha.
Öf, kaç kere yıkadım. Köfte kokusu sinmiş resmen.
Bu kadar uğraştınız. Bütün emekleriniz boşa gitti. Yazık vallahi.
Kelebek de sinir oldu.
Hala her işi yapıyor mu kelebek orada?
Böyle bındık bındık o kadar tatlı hamburger <laughs> yapıyor ki.
Ya elinden hiçbir iş mi kurtulmaz bir çocuğun? Helal olsun vallahi.
Hiç.
Aa, kendi yetiştirmiş gibi. Ne bu hava?
Anne. Biliyorum ben her şey güzel olacak onunla.
Nasıl?
Yani güveniyorum. Biliyorum diyorum. Hayatımda çok fazla kötü şey oluyor ama kelebekle güzel şeyler de oluyor. Bak gör. Korktuğumuz gibi olmayacak hiçbir şey.
Ateş! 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 Ateş ne oluyor oğlum? Ateş birine bir şey mi oldu? Bana bak. Sen ne arıyorsun burada? Ha?
Ya durum çok ciddi gerçekten.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesi.
Dışarı çık. Dışarıda konuşacağız seninle.
Ateş saçmalama oğlum. Şu anda hiç vakti değil, hiç.
Şu çaldığın hard diski versene bana bir.
Ne? Ne demek o?
Hard diski çalmış. Sözde Cahit'e satıp evimizi kurtaracak.
Baba yalan de.
Satmadım ama satacağım tabii ki.
Neyi satıyorsun ya? Neyi satacaksın sen?
Ver şu hard diski bana.
Lan o herif sizin beyninizi yıkamış iyice ya. Ev elden gidiyor diyorum be.
Evi kurtaracağım diye otelden mi vazgeçeyim ben?
Ulan ben sizi düşünüyorum.
Yapma, bizim için bir şey yapma.
Kızım saçmalama. Kış vakti. Aklını başına topla.
Baba şu hard diski verir misin artık? Nerede?
Ateş saçmalama. Yıldız bak beni dinle.
Yeter be! Ver şunu bana.
Ateş yeter be! Saçmalama!
Ateş, Ateş dur!
Bırak baba! Yeter be!
Ateş!
Ateş! Sen defol git buradan.
Oğlum.
Ateş!
Oğlum.
Git buradan.
Oğlum.
Evren.
Ateş iyi misin oğlum?
Defol git buradan. Defol git buradan. Defol!
Yeter be! Ne haliniz varsa görün.
Defol.
Yıldız Hanım evde mi?
Gel.
Yıldız Hanım. Yıldız Hanım. Bölgeden tahliye emriyle ilgili bir yazı geldi. Ben elden vermek istedim.
Ne?
Hani söz vermiştin sen?
Tutamadım. Çok yukarılardan biri sizinle uğraşıyor.
Kim lan bu?
Bilmiyorum. Ama bir an önce evi boşaltmanız gerekiyor.
Nasıl?
Eve el konuldu. Burası artık bankanın mülkü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.